Efendim gelen son mesajları da aktarıp saat on yedide huzurlarınızdan ayrılacağız. Şöyle seri bir şekilde ulaşan dostları sevindirelim. Manisa'ya Ahmet Sayın Ayşe, Leonard Menteşoğlu, Fikret Dikmen ve ailesine armağan ediyor. Mersin'den Mehmet Kesen, eşi Yasemin Hanım, İzmir'deki oğlu Abdullah, kızı Gülmina, Burdur Bucak'taki eniştesi Necmettin Şahin, kardeşi Elif Hanım'a, Mersin İnsu köyündeki annesi, kardeşi Hatice, eniştesi Muhammed için istemiş. Hüseyin Kara Yakkalı Bolu Mudurnu'dan asker ve çobanlarımız için istiyor. Ali Yıldız Antalya Çakırlar'dan ulaştı. Yücel Özkan Edirne'den, Muhittin Işıkdemir Denizli Babadağ'dan tüm dinleyicilerimize selam ve sevgiler sunuyor. Erzurum'dan Ortabahçe Köyü'nden Sayın Suat Atabay, Atabay ailesi için istemiş. Seyfi Oruç İstanbul'dan eşi Leyla Hanım, çocukları Mert Dinçer ve tüm dinleyicilerimize armağan ediyor. Bandırma'dan Kadri İleri selam gönderiyor. İzmir'den Hasan Yalmancıoğlu tüm türkü dostları ve bizler için istemiş. Ordu Ulubey'den Sayın Haki Demircan arkadaşı Şener Özdemir ve diğer dostlarına gönderiyor. Afyonkarahisar Dinar'dan Mehmet Gürdal Beyefendi mesajını aktarmıştım. Hüseyin Akkaya Bey Denizli Çivril'den Çorum'daki torunu Şeker Kız Özlem'e armağan etmiş. Muğla Fethiye'den Muammer Özlem tüm dinleyicilerimiz için istiyor. Bolu'dan Ziyaettin Özen arkadaşı Erol Altuntaş, Bolu halkı, Göynük halkı, Emniyet Teşkilatımız ve Mehmetçiklerimize armağan ederken Denizli'den e, Sayın Asım Sönmez de yine bizlere gönderiyor. Nurullah Yıldız Beyefendi şanlı Türk ordusu mensupları için istemiş. Eskişehir Mihalıççık'tan Sayın Gürol Yavuz Beyefendi de sevdiklerine armağan ediyor.